Akıllı lens nedir? Çok odaklı göz içi merceğidir. Akıllı lens çoğunlukla 40 yaş üzeri katarakt hastalarının tedavilerinde kullanılan, hastaların uzağı, yakını ve orta mesafeleri net bir şekilde görebilmesini sağlayan çok odaklı göz içi lensleridir. Ayrıca göz yapıları lazer tedavisine uygun olmayan miyop, hipermetrop ve astigmat hastaları için de kullanılabilmektedirler. Operasyon sonrasında hastalar için gözlük kullanımı ihtiyacı ortadan kalkmaktadır. Akıllı lensler trifokal lens olarak da bilinmektedirler. Eskiden monofokal lens olarak katarakt ameliyatlarında kullanılan, uzağı ve yakını görmeyi sağlayan tek odaklı lenslerin yanına günümüzde akıllı lensler de eklenmiştir. Katarakt ameliyatlarında akıllı lens kullanımı ile birlikte hastaların tek bir odak noktası dışında diğer odak noktalarını görebilmeleri için ekstradan gözlük kullanımı durumu ortadan kalkmıştır. Akıllı lens, çok odaklı göz içi lens hastalarının görüş alanına ve o an odaklanmak istediği noktaya göre esneme gerçekleştirerek hasta için tüm mesafelerde net ve kaliteli bir görüş sağlanmasına yardımcı olur.